Şurada bakın bir kutu kasa var. Oraya ulaşıyoruz. Ve burada bakın olta geliyor. Envanterimizi aldık. Çantamıza bakalım. Ve oltaya şu an sahip olduk dostlar. Arkadaşlar herkese selam. Roblox videolarımızda bugün Fishing Simulator'da ikinci adada yeni bir olta var. Parkur sonucunda. Hamza da şu an kullandığı lav oltasını alacağız. İçeride zorlu bir parkur var. Normal şartlarda biraz zorlanıyoruz yapmakta. Tabii biz hack kanalı olduğumuz için bunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Aman tanrım. Köpek balığı mı çekiyor? Köpek balığı geziyor buralarda. Şimdi arkadaşlar balonun ikinci adaya geldik. Tabii 12 level falan olmanız gerekiyor sanırım bunu açmak için. Biraz kasıldıktan sonra. Sonrasında da parkur için buradan gidiyoruz. Zaten balık avlayacağımız yerin sol tarafında mağara içinde labirente giriş var. Parkur yapacağımız alana. Buradaki kayıya kaydıktan sonra <laughs> buradan parkur için içeri giriş yapıyoruz. Şurada hala anlam veremediğim bir anahtar var. Önce onu alalım. Envanterimizde. Ne bu anahtar gibi? Lastik gibi. Aha, burada çıkmadı. Daha önce almıştım ama. Şimdi arkadaşlar parkur bölgesi burası. Biz burada işlemleri yapacağız. Şu alana geliyoruz. Buradan parkura başlıyoruz. Zorlu bir etap ama hile açtığımızda biz bunu kolaylıkla yapacağız. Ve buradan start diyoruz. Enter'a basıyoruz. Ve şu an Infinite Jump'ımız açıldı arkadaşlar. Yapmamız gereken komut vermek buradan. Toggle diyelim. Ve şu an karakterimiz bakın uçmaya başladı. Yani parkur başlarda kolay geliyor ama buralarda hani bu etabı geçmek kolay ama ileride zor kısımlar var dostlar. Orayı da Bu şekilde geçmeye çalışıyoruz. <clears throat> Eğlenceli bir oyun. Yeni merak sardık. Çok da güzel bir oyun. Eğer beklediğimiz güncellemeler gelecekse bu oyun oynamaya değer arkadaşlar. Bu bölgeden geçiyoruz. Tabi buralarda düşmemek için biz işimizi garantiye alıyoruz. Evet, videoyu izledikten sonra sizler de zaten kolayca yapacaksınız. Biraz burada zorlanabiliriz. Evet. Çok az bir mesafe kaldı arkadaşlar. <clears throat> Evet, buradan makineyi açıyoruz ki kayalar uçmaya falan başlıyor. Buradan sonra nereye gideceğimizle ilgili şuradan sanırım böyle atlayarak. Evet. Burada da bir yukarı aşağı olması gerekiyor. Şurada da bir makine var, bakın, onu da açmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu taşın üstünden yukarı çıktığımızda Şurada bakın bir kutu kasa var. Oraya ulaşıyoruz. Ve burada bakın olta geliyor. Envanterimizi aldık. Çantamıza bakalım. Ve oltaya şu an sahip olduk dostlar. Bu oltanın şöyle garip bir özelliği var. Şuradan geçelim. Lavların içinden balık yakalayabiliyoruz. Öyle bir sistem yapmışlar. Tabi bunu normal denizde de kullanabiliyoruz. Okyanusta da. Ama bu bölümden tabii ki lav balıkları çıkıyor. Akvaryumunuz için ya da kasılmak için güzel bir sistem. Görsel olarak gerçekten güzel bir boyutu var. Bakın şöyle de bir balığımızı yakaladık ve oltamıza da sahip olduk. Bu oltayı almak isteyen arkadaşlar da video altına ekleyeceğim hileyi bilgisayarınıza kurduktan sonra siz de yaptığım şekilde kullanabileceksiniz. Çok basit ve çok pratik. Hani bunu saatlerce uğraşmanıza gerek yok. İzlediğimiz yollarla buraya gelip buradan bizim aldığımız şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Sonra tabii ki çıkış bölgesine geçeceksiniz. Oradan da oyuna kaldığı yerden devam edebiliyorsunuz. Evet, başlangıca da geldik. Buradan tekrar çıkabiliriz arkadaşlar. Dışarıda da kullanıp kullanamayacağımızı bir gösterelim. Sonrasında videomuzu bitirelim dostlar. Evet, oyun içinde de bunu kullanabilirsiniz. İstediğiniz bölümlerde de kullanabilirsiniz. Sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir uzağa atış yapalım. Evet. Bir tane balık alalım ve videomuzu sonlandıralım dostlar. Evet. Geliyor. Çupra bekliyoruz.
Oyun içerik olarak çok güzel, çok hoşumuza gitti. Çok görsel anlamda ya da kalite anlamında birçok özelliği mevcut. Güncelleme de gelirse oyuna çok güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Evet, bir tane de balık yakaladık. Bu da lav mağarasından aldığımız balık arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hamza kardeşime ve Samet kardeşime çok çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda oldukları için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.